Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle Avusturya serimizin 6. bölümüyle yine karşınızdayım dostlar. 6. bölüm itibariyle artık Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu kurmaya gerçekten hiç olmadığımız kadar yakınız. Almamız gereken toprakların yarısından fazlasını şu anda toparladık ve çok az bir toprak daha aldıktan sonra işimiz tamamen bitecek. Sırbistan'dan almamız gereken sadece bir tane toprak var. Hırvatistan ve Bosna Hersek'in tamamını almamız gerekecek. Neredeyse tamamını. Hırvatistan'ın 3 tane toprağı gerekmiyor. İtalya'dan toplamda 5 tane toprak almamız lazım ama bizi asıl zorlayacak olan kısım Polonya kısmı. Kendilerinin ekonomisi bizden daha yüksek. Yani mesela benim ekonomim İtalya'ya göre daha yüksek, Ukrayna'ya göre de daha yüksek ama Polonya'nın 8 milyonluk gerçekten devasa bir ekonomisi var. Ve benim bu ekonomi karşısında, bu ekonomik güç karşısında bir şekilde bir çözüm bulup o gereken toprakları ele geçirmem gerekiyor. Aksi takdirde Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu kurmama engel olacaklar. Belki diplomatik yollardan Polonya'yı biraz zor bir duruma sokabiliriz. Nasıl? Şöyle, Almanya'yı yanımıza çekerek. Yani çok da işin karışık bir tarafı yok. Eğer Almanya'yı müttefiğimiz olarak yanımıza alabilirsek Almanya ile beraber Polonya'ya savaş ilan eder. Bizim için gereken toprakları alır, savaştan çıkarız. Ama Almanya ile eğer müttefik olup bu savaşa girersek şöyle bir dezavantajımız olacak bizim. Savaş bitene kadar Almanlar barış antlaşmasını büyük ihtimalle kabul etmeyecekler. Yani Almanların keyfini beklemek durumunda kalacağız barış antlaşmasını imzalamak için. Bu da biraz koyar abi. Yani ben burada almam gereken toprakları aldıktan sonra savaştan çıkmak isterken Almanların aman kardeşim bitirme ben biraz daha toprak alacağım keyfini beklemek bizim birazcık sinirimizi bozar ama yapacak da bir şey yok. Şimdi bölgemizde şu anda kritik bir durum var. Nedir o kritik durum? Rusya-Ukrayna savaşı. Geçtiğimiz bölümün yorumlarında pek çok kez belirtmişsiniz fakat ben geçen video içerisinde bunu fark etmedim. Şimdi fark ettim. Neyse ki fark ettiğimizde çok geç olmamış. Zira hala bizim için gereken topraklar Ukrayna'nın elinde. Yani Rusya'ya geçmemiş. Şu anda belki pek çoğunuz şey diyorsunuzdur. Ulan Rusya çok rahat alır bunları. Hani eforsuz alır, nefes almadan alır. Çok bayağı tek nefesle alır falan. Ama şu anda Ukrayna'nın ekonomisi Rusya'ya göre daha yüksek. Ukrayna 4.6 milyon, Rusya 3.5 milyonluk bir ekonomiye sahip. Burada Rusya'nın avantajlı olduğu taraf nüfusu. 25 milyonluk bir nüfusa sahip Rusya devleti. Ukrayna sadece 17 milyon nüfusa sahip ama sadece 162 adet toprakta 17 milyon nüfus biriktirdilerse eğer, demek ki bu adamların her bir toprağına düşen nüfus sayısı gerçekten iyi bir derecede. Bunu da atlamamak lazım. Yani Rusya'nın sahip olduğu 25 milyon nüfus 972 toprağa dağılıyor. Ama Ukrayna'nın sahip olduğu 17 milyon nüfus 166 toprağa dağılıyor. Yani bunu da göz ardı etmemek gerek. Şimdi Rusya bizim için gereken toprakları almadan önce bizim bir şekilde Ukrayna'ya savaş ilan etmemiz lazım ki topraklar Rusya'nın eline geçmeden biz ele geçirelim o toprakları. Onun için şimdiden ben ordu basım işlemlerine başlıyorum. 1 milyonluk bir ordu basım işlemi gerçekleştirmeyi düşünüyorum. Zira şu anda Ukraynalılar Ruslarla da savaşta. Yani gerçekten zor bir durumun içerisindeler. O sebeple Çok da öyle 1,5-2 milyonluk bir orduya ihtiyaç duyacağımızı açıkçası ben zannetmiyorum. Biliyorsunuz bir de geçtiğimiz bölümde Romanya Savaşı'nın ardından bir de Sırbistan operasyonu çekerek Sırbistan'da da bize ait vasal bir devlet oluşturduk. Bu devleti de bundan sonra Balkanlarda çıkabilecek olan kaoslarda veya krizlerde aktif şekilde, etkin şekilde kullanacağız. Yani mesela bu bölgede bir savaş mı çıktı kardeşim? Kosova ile Makedonya savaşa mı girdi? Araya hemen Avusturya Sırbistan devletini sokuyoruz. Hemen, çok seri şekilde. Yani o devleti, bizim kuklamız olan Avusturya devletini biraz daha bölgedeki istikrarı sağlamak adına kullanacağız Sırbistan devletini. Bu da bizim işimize gelir zaten her türlü. Şimdi şöyle bir istihdamlı bir nüfus haritasını açalım. Bakalım şöyle istihdamlı bir nüfuslar ne alemdeymiş. En çok burada ordu basabiliyoruz. Viyana civarlarında. O zaman ordularımızı buradan çıkaralım. Şöyle seri şekilde birkaç ordu basım işlemi yapalım. Zaten kısa bir süre içerisinde muhtemelen 1 milyona tamamlanır o ordu. Şuradan da bir ordu çıkaralım. Gayet güzel. Hepsini Viyana'ya yollayalım abi. Viyana da o kadar küçük ki tıklamakta bile zorlanıyorum gerçekten. Aynı Conquerors 2.0'daki İstanbul'a benziyor. Orada da tıklamakta zorlanıyordum. Evet, galiba 1 milyonu. Evet, sadece 200 bin ordu kaldı ordumuzun 1 milyona tamamlanması için. Biraz daha ordu basım işlemi yapıp üzerine ekleme yaptığımızda 1 milyona tamamlayacağız. Şu anda Rusya-Ukrayna savaşına hiç bakmıyorum bile. Zira Ukrayna'yı kolay kolay alamayacak Rus devleti. O yüzden içim rahat. Şimdi burada benim aslında aklımdaki asıl soru işareti şu. Biliyorsunuz biz Romanya'ya çok kendimizden emin bir şekilde 1,5 milyonluk bir orduyla aman rahat rahat elimizi kolumuzu sallaya sallaya alırız kafasıyla girdik ama kendileri bizi adeta bir bozguna uğrattılar, şimdi yalan yok. Yani gerçekten orada bir bozguna uğratıldık biz. Umarım Ukrayna Savaşı'nda da aynı bozguna uğratılmayız kendimizden bu kadar eminken. Ukrayna Savaşı'nda belirleyici olan bir tane etken var. O da şu abi. Ekonomik topraklara baktığınızda Ukrayna'nın en değerli ekonomik toprağı hemen bizim sınırımızda. Yani biz şurada gördüğünüz toprağı, Uzhhorod'un hemen doğusundaki toprağı aldığımız anda Ukrayna'ya 1 milyonluk bir ekonomi kaybı vereceğiz. Bu da Ukrayna'yı gerçekten derinden sarsacak. Belki de ellerinde tutabilecekleri ordu sayısını bile azaltmalarına vesile olacak. Sadece o toprağı almamız. Güzel bir haberim daha var. Adamların en yüksek ekonomiye sahip ikinci toprağı da bizim sınırımızda. Yani ben zaten şu iki toprağı aldığımda 1,5 milyonu aşkın bir ekonomisini elime geçirmiş olacağım Ukrayna devletinin. Öyle de bir şey var. O yüzden biraz daha avantajlıyız. Hemen savaş başlar başlamaz Ukrayna'ya 1,5 milyon ekonomik bir hasar vereceğiz. Bu da bizi savaşta çok ciddi bir şekilde öne geçirecek. Yani biz savaşa 10-0 falan önde başlayacağız abi. Biraz da bunun verdiği güvenle rahat hareket edeceğim, rahat takılacağım. Rahat bir şekilde yeneceğimizi düşünüyorum bu güvenle. Şöyle şurada da birkaç ordu basım işlemi gerçekleştirelim. Bana biraz daha ordu lazım bence. Bana bir tık daha, birkaç tane daha ordu lazım. O son kalan iki cepheye de ordularımı yerleştirebilmek adına. Orada iki tane cephe boş kaldı, fark etmişsinizdir. Bana biraz daha şu 200-400 binlik bir ordu daha lazım abicim bana. Şu an 200 bini topladık. Kaldı geriye kalan 200 bini. Onları da hemen bir toplayalım.
Çok güzel. Geçtiğimiz bölümlerde bir arkadaşımız mesela artık hani nüfusa da bir yatırım yap demişti. Şu anda ben nüfusa çok fazla yatırım ihtiyacımızın olduğunu düşünmüyorum. Bizim asıl açığımız şu anda bence ekonomide. Yani Polonya'nın bizden daha fazla ekonomisi var mesela. Çevredeki devletlerin hiçbirinin bizden daha fazla ekonomisi olmaması lazım. Yani çevredeki devletleri artık geride bırakmamız gerekiyor. Devleti gerçekten çok büyüttük abi. Hala bizim çevremizde bizden yüksek ekonomili devletlerin olması bizim için kötü bir durum yani. İyi bir durum değil kesinlikle. Şimdi şöyle hemen orduları bir yerleştirelim. 150, 150, 200 şeklinde yerleştireceğim. 150, 150, 200 aynen öyle. Şu iki toprak çok önemli. Biri 1 milyon, biri 500 bin ekonomiye sahip. Bu arada buranın ekonomisi gerilemiş bak, 447 bine gerilemiş. Anlaşılan o ki Ukrayna devleti bu topraktan bir ordu basım işlemi gerçekleştirmiş. Tamam, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Ekonomileri 4,5 milyon hala ve Rusya'ya karşı şu anda bir üstünlük de kurdular açıkçası. Bak şimdi ben o iki toprağı aldıktan sonra Rusya nasıl direkt olarak ilerleyişe geçiyor göreceksiniz abi. Evet. 6 Nisan 2041 Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu formlamak için Ukrayna devletinin elinde tuttuğu toprakları elimize geçirmek adına savaşımızı kendilerine ilan ediyoruz. Bakalım bu savaşta bizi neler bekliyor. Umalım ki Romanya Savaşı'nda olduğu gibi bir sürprizle karşı karşıya kalmayız. Öyle bir sürprizle karşı karşıya gelmek istemiyorum. Şu iki toprak çok önemli. Hadi bakalım. Evet, çok güzel abi. İlk tur saldırılarımızın tamamı başarılı oldu. Gayet başarılı bir başlangıç savaşa yaptık. Gayet güzel. Şu anda bak Ukrayna'nın ekonomisi 2.9 milyona düştü. Şimdi Rusya ilerlemeye başlar işte. Birazdan başlar. Oğlum benim Ukrayna'da almam gereken bayağı bir toprak varmış ha bu arada. Ben biraz daha az diye düşünüyordum ama bayağı bir toprak varmış. O zaman elimizi çabuk tutmamız lazım. Yani bizim almamız gereken toprakları Rusya'nın eline bırakmamamız gerekiyor asla. Ya bir de Rusya ile savaşı bu devlet artık kaldırmaz, yeter. Polonya ile savaşacağız, İtalya ile savaşacağız. Bir de bunun yanına Rusya eklenirse hani gerçekten artık birazcık bizim adımıza da sıkıntılı bir durum oluşur. Bunun olmaması lazım kesinlikle. Şuraya saldırmayacağım. Sadece bana gereken topraklara saldıracağım. Evet, gayet güzel. Çok başarılı bir şekilde ilerliyoruz bu arada. Almamız gereken sadece 3 tane toprak kaldı. Bunlar da ele geçirildiği takdirde savaşı artık buradan noktalayabiliriz. Şöyle bakalım. Evet, bitirdik abi, tamam. Ben almam gereken toprakları aldım. Hatta bir tane de fazla almışım. Eğer Ukrayna devleti de kabul ediyorsa bu şekilde barışalım biz. Yok abi, kabul etmiyorlar. Bana 171 tane yıldız lazım. Tamam, sıkıntı değil. Hemen biraz daha ilerleyiş gösterelim ve gereken diğer toprakları da elimize geçirelim. Şu ana kadar bu arada bir tane bile ordu kaybetmedik. Sıfır ordu kaybı. Onlar 7100 ordu kaybı. Onlar nasıl 7100 ordu kaybetti? Bak o da büyük bir muamma mesela. Onlar nasıl 7100 ordu kaybettiler acaba? Hani ben onların ordusuna hiç rastlamadım şu ana kadar. İlginç. Şaşırtıcı. Neyse devam edelim abi. Benim için daha iyi. Rakip ne kadar kayıp verir, ben ne kadar az kayıp verirsem benim için o kadar iyi abi. Yani bu şekilde devam edebiliriz. Benlik hiçbir sıkıntı yok inanın. Gayet güzel. Artık şuradan da ilerlemeye devam edebiliriz.
Çok güzel abi, çok güzel, harika. Evet, yavaş yavaş Ukrayna Devleti'nin başkenti Kiev önlerine doğru şu anda yaklaşıyoruz. Gerçekten az bir mesafe kaldı Kiev'e. Tanklarımız Kiev toprağına şöyle gösterişli bir giriş yapacaklar efendim. Unutulmaz bir giriş yapacaklar. Tarih sayfalarında yerini alacak bir giriş yapacaklar Kiev'e. Bakalım, belki de Kiev'e girmemize gerek kalmaz. Bilmiyorum, 171 yıldıza ihtiyacımız var. Şu an 157 yıldız toplamışız. Yani Kiev'e girmemize gerek kalmayabilir belki. Ama ben yine de sırf hevesimi almak için Kiev'e girerim bu arada. Hatta evet abi, daha mantıklı. Ukrayna'ya da aynı Sırbistan'a uyguladığımız, daha doğrusu Romanya'ya uyguladığımız tarifeyi uygulayalım. Yani bizim için gereken toprakları alıp kalan topraklarda, kalan bölgede bizim kuklamız olan bir Ukrayna devleti kuralım bence. Çok mantıklı bir hamle olur bak. Avrasya'nın merkezinde, göbeğinde sizin kuklanız olan bir devlet elinizi gerçekten çok güçlendirir. Biz de dar görüşlü olmayalım. Hani aman bana gerekenleri alıp çıkayım yapmayalım. Onların da kalan toprakları benim tarafımdan yönetilsin. Bizim vasalımız, bizim kuklamız olarak. Evet, bu arada Kiev'e girdik dostlar. 5 Temmuz 2041 tarihinde Kiev'e girişimizi yaptık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Gayet görkemli, gayet güzel bir giriş oldu bizim adımıza. Şöyle devam edelim ilerlemeye. Şimdi birazcık ordularımı yenileyim. Hani orduların cepheye gelmesini bekleyeyim. Çünkü bakın görüyorsunuz bazı bölgelerden açıklar veriyoruz ara ara. Bunları vermememiz lazım. Bak evet, bu arada gerçekten çok ciddi açıklar vermeye başladık. Daha fazla ordu lazım. Daha fazla ordu lazım. Ciddi açıklar veriliyor çünkü şu anda. Tamamdır, çok iyi. Şu anda toparladık abicim ordu sayılarını, evet. Şu anda ordu sayıları toparlandı. Gayet iyi. Bakalım, bak Ukrayna şimdi biraz daha güçlü saldırmaya başladı. Çünkü onların artık iyice merkezine girdik. Dolayısıyla normal olarak daha fazla, daha güçlü saldırmaya başladılar. Biraz da Ukrayna devleti Rusya'yı buradan atar. Muhtemelen o toprakları da ben alırım. Bakalım. Bekliyorum abi şu anda sadece Rusya'nın benim sınırlarımdan atılmasını bekliyorum. Oo, bu arada yardılar oradaki toprağı, şaşırtıcı. Gerçekten şaşırtıcı. Sıkıntı değil, hemen geri aldık ama şaşırtıcı bir durumda o bölgeyi yarabilmiş olmaları. Evet, gayet güzel. Yeniden tamir ettim bölgedeki açıkları. Çok güzel abi, çok güzel. Ama Rusya harbiden çok iyi bastırıyor. Hani benim ilerlememe fırsat vermiyor gerçekten adamlar. Şöyle bir Ukrayna onları atsa topraklarından ben ilerlemeye başlayacağım ama. Heh tamam, attı abi. Şimdi ilerlemeye başlayabiliriz işte. Şimdi vakit yeniden bizim vaktimiz kardeşim. Yeniden en güçlü şekilde ilerleyişlere koyulabiliriz. Gayet güzel. Yavaş yavaş Kırım'a doğru da geliyoruz. Karadeniz'e sınır kurduğumuz ikinci bölge olacak Kırım bölgesi. Hatırlayacaksınız geçtiğimiz Romanya Savaşı'nda şuradan Konstanta bölgesinden Karadeniz'e bir sınır kurmuştuk. Bu da Karadeniz topraklarına, Karadeniz denizine daha doğrusu <laughs> Karadeniz topraklarına değil de sınır kurduğumuz ikinci bölge olacak Kırım bölgesi. Hatta şu anda Mykolaiv toprağı elimize geçtiğinde direkt olarak zaten sınırı kurmuş olacağız.
Çok güzel abi, çok güzel. Harika. Çok başarılı ilerliyoruz gerçekten şu anda. Umarım bu şekilde devam eder. Şimdi orduları biraz daha ana cepheye doğru kaydıralım. Çok iyi abi. Başarılarımız daim olsun inşallah. Başarılarımız daim olsun abi. Şu ana kadar bu seride hiç adam akıllı yenilgi yüzü görmedik. Bırakın yenilgiyi, zorlanmadık bile. Sadece Romanya Savaşı'nda gerçekten ciddi bir zorluk yaşayıp tryhard oynayarak kazandık o savaşı ama onun haricinde gerçekten ciddi bir zorluk yaşamadık şu ana kadar. Gerçekten başarılı ilerliyoruz abi. Şuradaki 80 binlik orduyu ben Mikolayev'e desteğe göndereceğim. Anlaşılan o ki Bilorot bölgesinde ciddi bir direnişi var şu anda Ukrayna devletinin. Oradaki direnişi bizim kırmamız lazım. Ha, bu arada Rusya'ya da yazıklar olsun. O kadar ben savaş ilan etmeme rağmen, o kadar girmeme rağmen hala koskoca Rusya devleti Ukrayna'yı mağlup edemiyor. Aksine sürekli olarak kayıplar yaşamaya devam ediyor. Kendilerinin bence hani yüz karası adeta bu savaş ya. Yani gerçekten hiç Rusya'ya, Rusya'nın ismine, prestijine yakışan bir savaş değil. Hiç ben hoşnut kalmadım yani Rusya'nın performansından. Neyse, beni alakadar etmez abi. Hatta benim için daha iyi. Potansiyel düşmanlarımdan birinin bu kadar güçsüz olduğunu görmek beni sevindirdi. Doğruya doğru. Evet, gayet güzel, gayet güzel. Yavaş yavaş bitiriyoruz gibi görünüyor. Şimdi şuralarda önlemlerimizi almamız lazım. Aynen abi. Onun haricindeki bölgelerden devam edebiliriz. Evet, şimdi Kırım'a ciddi saldırılarımız olacak. Eğer başarılı olursa o saldırılar gerçekten bizim adımıza çok iyi olacak. Kırım bu savaş için önemli topraklarda, önemli coğrafyalardan bir tanesi. Orayı da hızlı bir şekilde ele geçirmemiz gerekiyor. Çok güzel abi. Ukrayna'ya fazla açık vermiyoruz. Neyse, bana bu kadar gerçekten yeterli abi. Bana 171 yıldız gerekiyordu. Ben çok daha fazlasını aldım. Şimdi ben şu şekilde alabileceğim toprakların tamamını alacağım. Ve Ukrayna'nın batısında bana ait bir kukla devlet kuracağım. Bir kukla Ukrayna devleti kuracağım. Adı da Avusturya Ukrayna olacak abi. Bunu bir gelenek haline getirelim. Vasalımız yaptığımız devletlere bu şekilde isimler vereceğiz. İşte Avusturya Sırbistan, Avusturya Ukrayna. Bu şekilde. Şöyle bir barış antlaşması teklifi yollayalım. Tabii ki de kabul edildi. Şimdi efendim almam gereken topraklar zaten son derece belli. Aynen öyle. Şuradan itibaren vasal salacağız. Şuradan itibaren bir aklıma kazımaya çalışıyorum. Tamamdır. Şimdi bir vasalı serbest bırak. Şuradan itibaren. Aynen bu şekilde abicim. Bu bölgede bir Avusturya-Ukrayna devletini vasal olarak salacağız. Bir medeniyet oluştur. Avusturya, Ukrayna. Yanlış mı yazdık? Yok, doğru yazmışız. Evet, Avusturya Ukrayna dedi. Medeniyet rengi yine sarı olabilir. Normal Ukrayna'nın renginde olabilir. Bayrağı da yine Sırbistan'da yaptığımız gibi bir şeride Avusturya'yı, bir şeride Ukrayna'yı temsil eden bir bayrak olacak. Yani şöyle bir Ukrayna sarısı yapalım abi şuraya.
Şöyle. Aynen şu şekil bir sarı yapalım. Aynen abi, bak şu şekil. Tamam, güzel oldu. Avusturya Ukrayna Devleti. Başkenti neresi olsun gerçekten hiç önemli değil. Bir vasalı serbest bıraktım. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Ukrayna'dan da almamız gereken bütün toprakları bu harple beraber elimize geçirmiş. Aynı zamanda Ukrayna'nın batısında yine bize ait bir kukla devlet daha kurmuş olduk. Böylece şu anda Avrupa'da oluşturduğumuz, kurduğumuz kukla devletlerin sayısı 4'e çıktı. Normandiya, İsviçre, Avusturya Sırbistan ve Avusturya Ukrayna devletleri, bunlar artık bizim tarafımızdan yönetilen devletler. Gerçekten başarılı bir savaşı kendi adımıza geride bıraktığımızı söyleyebiliriz dostlar. Gayet güzel. Şimdi şöyle bir yandan da yatırımlara para vermeye başlayalım yine. 636 bin ordumuz kalmış geriye. Yani gerçekten de ciddi bir ordu kaybı yaşanmış savaşta belli ki. Evet. Bu arada orada 20 binlik ordu bırakacağız. Unutmayalım onu. Şöyle 20 binlik bir orduyu oluşturduğumuz Vasal Ukrayna Devleti'nin başkentine yollayalım. Bunu yapış amacımızı anlatmıştım. Bir kere daha söyleyeyim. Yani o devletlerin bizim tarafımızdan kontrol edildiği, hani inkar edilemesin abi. Bak ben adamların başkentinde 20 binlik devasa bir ordu tutuyorum. Yani bu anlaşılsın diye aslına bakarsanız biz bu hamleyi yapıyoruz. Vergileri sıfırlayalım. Mutluluğumuz artsın. Şu anda %95'lik bir mutluluğa sahibiz devletimizde. Yani bu kadar fethe, bu kadar genişlemeye, ekonomik olarak bu kadar yükselişe mutlu olmayacak bir halk herhalde dünya üzerinde daha yoktur diye tahmin ediyorum. Bizim halkımız da normal olarak bütün bu gelişmeleri mutlulukla karşılıyor. Halkımızın mutlu olması bizim için en az Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu kurmak kadar önemli. Şimdi biz yavaştan Almanya ile ilişkileri geliştirmeye başlayalım. Onlarla da çünkü müttefik olmamız gerekecek. İtalya ile de savaş hazırlıklarına başlayalım. İtalya'dan önce Hırvatistan ve Bosna Hersek'i halledeceğim. Ama ondan önce diplomatik olarak kendimizi bir garantiye almak adına Almanya ile müttefik olmak bizim adımıza bence daha yararlı olabilir. Teknolojik olarak ne durumdayız bu arada? Hala dünya ikincisiyiz. Hala Amerika'yı geçememişiz. Ayrıca Amerika gerçekten bize büyük bir fark atmış durumda şu anda. Amerika 1.4 teknolojiye sahip, biz 1.21 teknolojiye sahibiz. Amerika'nın ekonomiye bak. Adamların 36 milyon ekonomisi var. Bak bu gerçekten çok gerçekçi bu arada. Tüm dünya ülkelerine göre adamların ekonomisi çok daha fazla. Bu arada Fransa ya adamları dört bir koldan sarmamıza rağmen hala Avrupa'daki istikrarı bozmaya devam edebiliyorlar ya. İnanılmaz ya. Baktılar Almanya Danimarka ile savaşa girdi. Adamlar fırsat bu fırsat deyip kaybettikleri Alsas-Lorraine topraklarını yeniden alıp Almanlardan acısını çıkarmak için bu işin yeniden savaşı ilan ettiler ya. Ya Almanya'yı bitirmeyin. Benim Almanya'ya ihtiyacım var, ihtiyacım. Fransa. Oğlum sen var ya sınırı çizgiyi gerçekten çok aşıyorsun Fransa.
Çok aşıyorsun. İkinci bir Fransa operasyonu atacağım abi. Bu sefer Fransa'yı daha da böleceğim. Normandiya'yı büyüteceğim. Normandiya'yı büyüteceğim, evet. Fransa'dan deli dehşet toprak alıp Normandiya'yı büyüteceğim abi, evet. Plan bu. İkinci bir Fransa operasyonu yapacağız beyler. Hazırlıklara başlayalım. Yine Normandiya bölgesinden gireceğiz topraklarına Fransızların. Ya yeter kardeşim, bu nedir ya? Biz Avrupa'daki istikrar bozulmasın diye Fransızları adeta orada bir kapana, bir hapse mahkum ettik, tık tık. Adamlar o hapisten bile bir şekilde o demir parmaklıklardan ellerini uzatıp yine bozuyorlar o istikrarı. Yani adamlar inanılmaz ya, gerçekten inanılmaz bir azim var. Yok abi, artık ben daha fazlasını kabul etmiyorum. Yani ben de artık Avrupa'da gerçekten ciddi söz sahibi bir devletim ve bundan sonrasını artık kabul etmiyorum. Yeter. Yeter. Yani bize de masaya yumruğumuzu vurdurdunuz abi, yeter artık. Bir de burada niye isyan çıktı? Çünkü burada yıllar boyunca Ukrayna ve Rusya arasında bir savaş döndü ve topraklar gerçekten istikrarsız, isyancıların kol gezdiği topraklar haline geldi. Bizim acilen aslında o bölgelerde asimilasyonları başlatmamız lazım. Şöyle hemen başlatalım. Zaten halkımızdan vergi de almıyoruz. Bu bölgedeki halkı da muhtemelen mutlu edecektir. Daha fazla isyan çıkmasını beklemiyorum ben bölgede. Muhtemelen çıkmaz yani. Umarım. Umarım da çıkmasın. Neyse, güzel. Orduları şöyle bir toplayalım. 1,5 milyonluk bir orduyla gideceğim ben 2. Fransa operasyonuna, 2. Normandiya operasyonuna. Bakalım bu 2. Normandiya operasyonunda bizi neler bekliyor, hep beraber göreceğiz. Şöyle orduları bir toplayalım hemen seri bir şekilde. Ya özellikle bu modda yapılan serilerde ordu sayıları o kadar büyük, o kadar fazla ki hani herhangi bir savaşta verilen ordu kaybı gerçekten devasa oluyor genelde. Çok fazla ordu kaybı veriliyor. Evet, bu arada orduyu bayağı iyi toplamışız. Şu anda 1.2 milyonluk bir ordu topladık. Biraz daha, biraz daha toplamamız lazım. Biraz daha ihtiyacımız var. Biraz daha, çok az daha. 300 binlik bir ordu bastıktan sonra artık ikinci Normandiya planımızı başlatacağız. Gayet güzel. Şöyle hemen toplayalım orduları. Topla topla topla. 300 bin toplamış mıyızdır acaba şurada? Bir bakalım. Toplamamışız ama çok yaklaşmışız. Az kalmış. Geri kalanını da Viyana'da toplayabiliriz artık. Aynen öyle. Şöyle 5000 ordu daha. 83 ordu daha. Evet abicim. Lan! <laughs> Ya çok aniden, vallahi çok aniden kahkaha atasım geldi hani bunların savaş ilan ettiğini görünce. Ki bunların savaş ilan etmesi iyi oldu bu arada. Sırbistan'ın o bir tane toprağı bana gerekiyordu Avusturya Macaristan'ı formlamak için. Yani kendilerinin bana savaş ilan etmesi gerçekten benim işime geldi açıkçası. İyi ki savaş ilan ettiniz lan. Aslanlarım benim, helal size. Kedi gibiler abi böyle. Hiçbir şeyden korkuları yok ama öyle çok büyük bir güçleri de yok yani. Gerçekten kedi gibisin Sırbistan. Seni en iyi bu şekilde özetleyebilirim kardeşim. Hemen alayım ben o toprakları, teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. Alayım alayım. Fazla da uzatmadan alalım biz o toprakları.
Evet, teşekkür ediyorum. Yani ne kadar saçma sapan bir savaş ilanıydı değil mi? Evet, alıyorum o toprağı, çıkıyorum. Zaten Sırbistan'ın başka bir toprağı gerekmiyor bize. Geriye kaldı sadece Hırvatistan, Polonya, İtalya ve Bosna Hersek devletleri. Bir de buna ek olarak gerçekleştirmemiz gereken bir ikinci Normandiya seferi. Şimdi hemen şöyle 1,5 milyonluk ordumu gönderiyorum. 1, 2, 3, 4 tane toplamda sınırımız var. 4, 8, 12, 16. Yani her bir toprağa yaklaşık olarak 350 biner ordular düşecek. Pardon, 450 bin yapacaktık. Yanlış oldu. Neyse, sıkıntı değil. Aa, bu arada Almanya ciddi bir comeback atmış şu anda. Fransızlara karşı üstünlüğü kurmuş Almanya devleti. Ulan benim Normandiya seferine ihtiyaç kalmayacak. Bir dakika, savaşı ilan eden taraf kimdi? Fransa'ymış değil mi? Tamam. Bunlar barışsa bile ben yine de Fransa'ya savaşı ilan edeceğim. Yani o Normandiya planı her türlü gerçekleşecek beyler, merak etmeyin. Her türlü yapılacak o Normandiya planı. Hala bu arada asimilasyonu tamamlanmamış bazı bölgelerimiz var. Bunları tamamlamak lazım en erken elden. İsyan çıkma olasılığına izin vermememiz lazım bölgede. İstikrarı sağlamamız gerekiyor. Evet, yeterli. Gayet güzel. Ordularımız da şu anda Normandiya planını gerçekleştirmek adına bölgeye teşrif ettiler efendim. Gayet güzel. Şöyle birazcık dağıtalım orduları. Çünkü kuzeyde çok fazla ordu oldu bu şekilde. Tamam, güzel. Gayet iyi. Şu anda bence dengeli oldu gayet. Evet, bitirin artık şu Fransa'yı. Fransa yine comeback atıyor. Almanya yine alıyor. Neyse, benim ordular beklesin de Normandiya'ya. Artık bir dahaki bölüm büyük ihtimalle Normandiya planımızı başlatırız. Çok güzel bir bölüm oldu. Umarım sizlerin de hoşuna giden bir bölüm olmuştur. Eğer video beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda açıklamadaki linklerden Kerem Yılmaz Discord sunucusuna katılabilir, Instagram hesabımı takip edebilir, Twitch hesabıma göz atabilir, ageofhistoryturkiye.com forumunu ziyaret edebilir ve Kerem Yılmaz Tarih kanalına da göz atabilirsiniz dostlar. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.